Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda 3 yıl önce kızlarımın doğum günü için hazırladığım hediyeliklerin yapımını göstereceğim. Ben magnet olarak değerlendirdim ama istenirse anahtarlık ya da çanta süsü gibi farklı şekillerde de değerlendirilebilir. Hadi başlayalım. Öncelikle ten rengi keçe ile 2 adet kafa modelimizi kesiyoruz. Kırmızı ip ile dudaklarımızı yapıyoruz. İstediğimiz şekilde göz modelimizi çizip daha sonra üzerinden siyah ip ile dikiyoruz ve belirginleştirmiş oluyoruz böylelikle. Artık yüzü hazır olan kafamızın diğer eşiyle buluşma vakti geldi. Güzelce iki keçeyi birbirine dikiyoruz. Ve sona yaklaşırken pamuk ya da elyaf koyabileceğimiz bir alan bırakıyoruz.
Elyafımızı da bu boşluktan koyduktan sonra dikme işlemini tamamlıyoruz. Artık saç yapımına geçebiliriz. Yalnız bu alanda saç yapımı videosunu yanlışlıkla silmişim. Ama aslında bakınca da anlaşılıyor. Yani tahmini 20 santimlik kesilmiş iplerimizi ortasından bir ip yardımı ile birbirine bağlıyoruz. Ve ipin orta kısmından bebeğin kafasına dikiyoruz ya da silikonla yapıştırıyoruz. Saçımızın şeklini de verdikten sonra artık süsleme işlemine geçebiliriz. Bebeğinizi süslemede elinizdeki mevcut şeylerden yararlanabilirsiniz. Ben tül, kurdele ve boncuklar vardı elimde. Onlarla bir şeyler yaptım. Ben çalışmayı dikerek yaptım ama silikon tabancanız varsa işiniz daha kolay olacaktır. Ben saça taç takmak istiyorum ama bunun yerine siz çiçekler de kullanabilirsiniz ya da hiçbir şey kullanmayabilirsiniz. Son olarak mıknatısımızı da bebeğimizin arkasına yapıştırıyoruz ve işlemimiz tamam.
Destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenebilirsin. İzlediğin için teşekkürler.